Beni bu hale getirenler utansın. Oğlum, biz bilmiyor muyuz kendimizi daralınca dışarı atmayı? Ha? Gezmeyi, tozmayı?
Evciğim, aşkım, canım, canım kuşum, oyuncu kuşum benim.
Biz neden yapmıyoruz böyle bir şeyi? Biz niye dikkat ediyoruz? Ya da asıl soru şu. Sen neden hiç dikkat etmiyorsun bazı şeylere?
Ziliyle oynuyordu.
Tamam.
<laughs> Çekmeye başlayınca durdu. Canım kuşum benim. Akıllı kuşum, ballı kuşum, aşk kuşum, aşkım, cici kuş, yeşil fıstık. Bir öpeyim seni, gel gel gel. Bir öpeyim seni.
Ben bir babamı kontrol altına bugün.
Bir öpeyim seni aşkım, bir öpeyim. Gel kuşum, gel kuşum.
Bir şey yapabilir miyim bakayım?
Gel, gel aşkım gel.
Sunay'la alışverişe çıkalım istemişler. Erteleyeyim istersen.
Hadi
Yabani kuş.
Seyran.
Ya hala bak ben sakinim ha. Tam nefes aldım diyeyim, tam ne bunlar beni deli çıkarıcı bak. Sinirleneyim, bunun hesabını sorarım ben onlara. Lan her şeyi bıraktınız. Vallahi ben de kafam bıraktınız ya. Kafam bıraktınız. Ama hepinize hesabını soracağım bunların. Hepinize, hepinize. Bıktım ya, bıktım, bıktım. Hayatımda bir tane normal insan isteyeyim.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Fıstık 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 fıstık. Fıstık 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 fıstık. Fıstık. Aşkım. Canım kuşum. Cici kuşum. Aşkım.
Gel.
Fıstığım. Gel fıstığım, gel fıstığım.
Sabah şerifleri hayır olsun ha.
Yerim seni ben, sosisim benim. Yerim seni, yerim seni, yerim seni.
Kahvaltı olduğunu değil.
Gel kuşum, gel kuşum. Canım. Yeşil fıstık. Prenses. Çok tatlı bir prenses bu. Çok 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 çok.
Çok seviyor zili. Günü yapıştı, ağzında kaldı zannettim, bağırıyor.
Ferit'in haberi çıkmış gazetede. Babam gördü, çıldırdı. Evden çıktı.
Bırakmıyor. Dedim ağzında mı kaldı? Meğersem oyun oynarmış.
Ferit!
Oyuncu fıstık.
Ferit çık! Oldu. Ablam yazmış.
Ay yerim ben seni ya. Çok tatlısın sen, çok çok.
Haberi çıkmış Ferit. Benim de telefonum kapalıydı, şimdi gördüm.
Sen çok güzelsin ama kafesin çok çirkin.
Babam. Babam buraya geliyor. Babam buraya geliyor Ferit.
Tenlerini soydun, soğana çevirdin.
Allah kahretsin. Beni de aramış kaç kere.
Bebeğim benim.
Sessizdeydi.
Ah yerim ben seni. Yerim seni ben, mutlu kuşum benim.
Hadi abicim. Haber ver bana. Tamam mı?
Tamam. Kapıdan girmene hiç alışkın değilim de. Biraz garipsedim. Kusura bakma.
Seni anlayabiliyorum. Bak gençsin.
Ne?
Göreceksin. Müthiş bir ailen var. Seni en güzel okullarda okuttu. Artık kendini de onları da üzme. Ferit artık öyle ya da böyle evli. Ben geçmişte yaşadıklarınıza çok saygı duyuyorum. Hissettiklerim benim için çok kıymetli. Ne güzel anılar biriktirmişsiniz. Ya bunları oğluma yaşattığın için de sana ayrıca teşekkür ederim. Ama bütün bunlar Ferit'in evli olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Seni üzmek için söylemiyorum bunları ama bak bu ilişkiyi bitirmezsen her gün daha fazla üzüleceksin. Ben inanıyorum sen de hayalindeki gibi bir evlilik. Ama çok sevdiğim Ferit de sen de mutsuz olacaksınız. Anlıyorsun beni değil mi? Böyle devam edemez. Bunu bitirmek zorundasın.
Mümkün teyze.
Bunu fedakarlık gibi görmelisin. Onun için de kendin için de. Bunu yapmalısın Pelin.
Sen ben sana video seyrettireceğim mi zannettin? Bazen kuş videolarını açıyorum ona.
Babam adamın patronuyla konuşmuş. Bu seferlik haberim Yes be!
Seyrettiriyorum. Hemen telefonuma geliyor. Kuş videosu mu istiyorsun sen, arkadaş mı istiyorsun? Açacağım sana, tamam.
Allah.
Evet, açacağım sana. Kuş videosu açacağım sana.
Basınlar. Tebessüm et, tamam mı? Hiçbir şey söyleme.
Canım benim.
Gençler.
Oyuncu kuşum benim.
Görüntüler.
Tatlı kuşum benim. Akıllı kuşum benim.
İyidir, sen nasılsın? Teşekkürler efendim.
Biricik kuşum, biricik yeşil fıstığım.
Bakacağız, bakacağız. Sürpriz. Çocuk sürpriz, bakacağız.
Canım, söyle.
Niye görmüyorsun? Hanımefendi eşimin ablası.
Evet, ne diyorsun? Evet, canlarım, şekerlerim, ballarım.
Efendim
Biricik annem, biricik kuşum. Bahçede pisilerim, işte benim hayatım. Sizleri çok çok seviyorum. Çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri.
Ya sen bana sormadan niye beni eve çağırıyorsun?
Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur.
Bu nasıl bir kafa? Kafayı mı yedin sen?
Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Ne? Eski Kazım Bey evlenmeden önce çekilmiş bir fotoğraf. Anlatıyorum size ama dinlemiyorsunuz ki.
Tamer? Aa merhaba. Peri Hanım nasıl? Tamer harika bir hayat arkadaşı, harika bir baba. Ben sana söyleyeyim, sahip çık kocana.
Satır aralarını hiç doğru okuyamıyorsun biliyor musun? Hayatında başka biri mi var senin?
Hadi istediğin bu değil miydi? Niye duruyorsun öyle? Al işte.
Bitli. Bitli. Canım. Evciğim. Canım benim. Ne oldu kuşum? Ne oldu bebeğim? Ne güzel ötüyorsun sen öyle. Genelde sessizdir böyle. Efendim canım. Yerim ben seni ya. Başını eğip bakmalarını yerim ben seni. Fıstık. Aşk kuşum. Aşkım. Cici kuş. Gel kuşum, gel kuşum. Koş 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 koş. Şşt. Efendim. Efendim kuşum. Ne diyorsun sen bebeğim? Efendim. Söyle. Heh.
Oyuncu. Oyuncu kuşum benim. Ay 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 ay, ne oldu? Ece, ne oldu kuşum? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Bitli seni. Çıktın mı girmiyorsun ama. Ne yapayım ben seni? Heh? <laughs> Anca kaşı. Hiç konuşayım deme. Kendi kendine geveliyor, bir şeyler konuşuyor ama ne konuştuğu belli değil. Yerim ben seni, yerim yerim. Sosisim. Ah ah ah, çok tatlısın, çok çok çok. Fıstık. Yeşil fıstık. Efendim. Efendim. Ne söylüyorsun sen? He? Hadi çık yatağına yat. Ne? Ne söylermiş benim kuşum? Ne söylermiş, ne söylermiş, ne söylermiş? Ne söylermiş benim kuşum, ne söylermiş? Çok tatlıymış benim kuşum. Evciğim, canım, o küçücük gözlerinden ne görüyorsun, ne seçiyorsun sen ya? Allah'ım akıllı akıllı bakmalarını yerim. Kedilerim, kediciklerim de çok akıllı bakıyor. Kuşum da çok akıllı bakıyor. Bak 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 bak. Bebeğim benim. Şşt, şşt. Şşt, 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 şşt. Gel kuşum, gel kuşum, gel kuşum. Kuş, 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 kuş. Evciğim. Can, can bu.
Ya hala bak ben sakinim ha. Tam nefes aldım diyeyim, tam ne bunlar beni deli çıkarıcı bak. Sinirleneyim, bunun hesabını sorarım ben onlara. Her şeyi bıraktınız. Vallahi ben de kafam bıraktınız ya. Kafam bıraktınız. Ama hepinize hesabını soracağım bunların. Hepinize, hepinize. Bıktım ya, bıktım, bıktım. Hayatımda bir tane normal insan isteyeyim.
Şşt, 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 şşt. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Fıstık, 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 fıstık. Fıstık, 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 fıstık. Fıstık. Aşkım. Canım kuşum. Cici kuşum.
Aşk. Fıstığım. Gel fıstığım, gel fıstığım. Yerim seni ben, sosisim benim. Yerim seni, yerim seni, yerim seni. Gel kuşum, gel kuşum. Canım. Yeşil fıstık. Prenses. Çok tatlı bir prenses bu, çok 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 çok. Çok seviyor zili. Günü yapıştı, ağzında kaldı zannettim, bağırıyor.
Ferit abi çıkmış gazetede. Babam geldi, çıldırdı. Evden çıktı.
Bırakmıyor. Dedim ağzında mı kaldı? Meğersem oyun oynarmış.
Ferit!
Oyuncu fıstık.
Ferit çık! Oldu. Ablam yazmış.
Ay yerim ben seni ya. Çok tatlısın sen, çok çok.
Haberi çıkmış Ferit. Benim de telefonum kapalıydı, şimdi gördüm.
Sen çok güzelsin ama kafesin çok çirkin.
Babam. Babam buraya geliyor. Babam buraya geliyor Ferit.
Tellerini soydun, soğana çevirdin.
Allah kahretsin. Beni de aramış kaç kere.
Bebeğim benim.
Sessizdeydi.
Ah yerim ben seni. Yerim seni ben, mutlu kuşum benim.
Hadi abicim. Haber ver bana. Tamam mı?
Tamam. Kapıdan girmeye çalıştım değilim de. Biraz garipsedim. Kusura bakma.
Seni anlayabiliyorum. Bak gençsin. Göreceksin. Müthiş bir ailen var. Seni en güzel okullarda okut. Artık kendini de onları da üzme. Ferit artık öyle ya da böyle evli. Ya ben geçmişte yaşadıklarınıza çok saygı duyuyorum. O hissettiklerim benim için çok kıymetli. Ne güzel anılar biriktirmişsiniz. Ya bunları oğluma yaşattığın için de sana ayrıca teşekkür ederim. Ama bütün bunlar Ferit'in evli olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Seni üzmek için söylemiyorum bunları ama bak bu ilişkiyi bitirmezsen her gün daha fazla üzüleceksin. Ben inanıyorum sen de hayalindeki gibi bir evlilik yap. Ama çok sevdiğim Ferit de sen de mutsuz olacaksınız.
Anlıyorsun beni değil mi? Böyle devam edemez. Bunu bitirmek zorundasın. Mümkün teyze. Bunu fedakarlık gibi görmelisin. Onun için de kendin için de. Bunu yapmalısın Perin.
Sen ben sana video seyrettireceğim mi zannettin? Bazen kuş videolarını açıyorum ona.
Tamam, adamın patronuyla konuşmuş. Bu seferlik haberim Yes be!
Seyrettiriyorum. Hemen telefonuma geliyor. Kuş videosu mu istiyorsun sen, arkadaş mı istiyorsun? Açacağım sana, tamam.
Allah.
Evet, açacağım sana. Kuş videosu açacağım sana.
Basın var. Tebessüm et, tamam mı? Hiçbir şey söyleme.
Canım benim.
Gençler!
Oyuncu kuşum benim.
Yaklaş. Görüntüler.
Tatlı kuşum benim. Akıllı kuşum benim.
İyidir, sen nasılsın? Teşekkürler efendim.
Biricik kuşum, biricik yeşil fıstığım.
Bakacağız, bakacağız. Sürpriz. Çocuk sürpriz, bakacağız.
Canım, söyle.
Göreceğiz tabii, niye görmüyorsun? Hanımefendi eşimin ablası.
Evet, ne diyorsun?
Aynen.
Evet, canlarım, şekerlerim, ballarım.
Okey, konuşuruz sonra.
Biricik annem, biricik kuşum. Bahçede pisilerim, işte benim hayatım. Sizleri çok çok seviyorum. Çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri.
Ya sen bana sormadan niye Pelin'i eve çağırıyorsun ya?
Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur.
Bu nasıl bir kafa? Kafayı mı yedin sen?
Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Otur.